Avustralya. Bu kıta, doğanın hem en güzellerini hem de en ölümcüllerini bir araya getirdiği eşsiz bir yer. Ve Inland Taipan de bu ölümcül güzelliklerin başında gelir. Ancak onu Avustralya'nın kalabalık şehirlerinde, plajlarında ya da ormanlarında göremezsiniz. Çünkü Inland Taipan, kıtanın merkezine yakın, kurak ve ıssız bölgelerde yaşar. Bilim insanları bu yılanın asıl olarak Queensland ile Güney Avustralya sınırındaki Channel Country adı verilen geniş, çatlak topraklı bir bölgede yaşadığını tespit etmiştir. Bu bölge, yılın büyük kısmında kavurucu sıcaklara sahiptir. Geceleri sıcaklık aniden düşerken, gündüz saatlerinde 40 dereceyi kolayca geçer. Peki böyle bir ortamda hayatta kalmak kolay mı? Elbette değil. Ama Inland Taipan bu şartlara mükemmel bir şekilde uyum sağlamıştır. Güneşin en yakıcı olduğu saatlerde, taşların altına veya kemirgenlerin terk ettiği yuvalara saklanır. Bu sayede hem avcılarından korunur, hem de enerji kaybını en aza indirir. Yaşam alanı oldukça dar ve spesifik olduğu için, bu yılan çok nadiren görülür. Bu yüzden de insanlar arasında efsanevi bir statü kazanmıştır. Onu doğada gören kişi sayısı son derece azdır. Hatta bazı bölgelerde, yerel halk bu yılanın sadece bir efsane olduğunu sanır. Ancak bilim, bu yaratığın gerçek olduğunu kanıtladı. Ve bu yılanın, doğanın ölümcül sanat eserlerinden biri olduğunu ortaya koydu. Inland Taipan'i ilk bakışta diğer yılanlardan ayırmak zor olabilir. Ancak dikkatli gözler için bazı belirgin özellikler vardır. Yetişkin bir Inland Taipan genellikle 1,8 metre uzunluğundadır, ancak bazı bireyler 2,5 metreye kadar ulaşabilir. Vücudu ince yapılı, kaslı ve inanılmaz derecede esnektir. Bu esneklik, onun dar alanlarda hızla hareket etmesini ve avına yaklaşmasını kolaylaştırır. Renkleri mevsime göre değişkenlik gösterebilir. Yaz aylarında açık sarımsı kahverengi tonlarına sahipken, kışın daha koyu, neredeyse zeytin yeşiline yakın renklere bürünür. Bu renk değişimi bir tesadüf değil, vücut ısısını daha iyi düzenleyebilmek için doğanın geliştirdiği akıllı bir adaptasyondur. Pulları düzgün ve parlaktır. Güneş ışığı altında hafif metalik bir parıltı verir. Gözleri küçük ama keskindir. Geceleri bile avının hareketini algılayabilir. Baş kısmı sivridir ve vücuda nazaran biraz daha koyu bir renge sahiptir. Bu yapı, onu hem aerodinamik hale getirir hem de saldırıya geçtiğinde hedefe odaklanmasını kolaylaştırır. Ama bu hayvanı asıl tehlikeli yapan şey, ne uzunluğu ne de hızı. Asıl tehlike, birazdan bahsedeceğimiz zehrinde gizlidir. Inland Taipan'in zehri, doğada bilinen en güçlü kara yılan zehridir. Bilim insanları, bu yılanın bir ısırıkta 50 mg kadar zehir enjekte edebileceğini tespit etmiştir.
Bu miktar teorik olarak 100 yetişkin insanı, 250 bin fareyi veya bir fili öldürebilecek potansiyele sahiptir. Peki bu zehir vücutta ne yapar? Zehrin içinde hem nörotoksin hem de hemotoksin bulunur. Bu iki tür zehir birleştiğinde, sinir sistemini felç eder, kasları çökertir ve kanın pıhtılaşma yeteneğini ortadan kaldırır. İlk dakikalarda baş dönmesi, görme kaybı ve kas kontrolünde bozulma yaşanır. Daha sonra solunum durur ve kalp iflas eder. Korkutucu değil mi? Ama işin ilginç yanı şu, Inland Taipan hiçbir şekilde saldırgan değildir. İnsanlardan kaçmayı tercih eder. Hatta bugüne kadar doğrulanmış doğal ortamda öldürdüğü bir insan vakası bile yoktur. Zehri son derece güçlüdür ama sadece hayatta kalmak için kullanır. Onun avı genellikle küçük memelilerdir, sıçanlar, fareler, tavşanlar. İlginçtir ki, bir avı ısırdıktan sonra onu kovalayıp tekrar yakalaması gerekmez. Çünkü zehir o kadar hızlı çalışır ki, birkaç saniye içinde av hareketsiz hale gelir. Diğer yılanlarda bu etki dakikalar sürebilirken, Inland Taipan'in avı neredeyse anında düşer. Bu yılanın en güçlü silahlarından biri, hareket etmeden bekleyebilmesidir. Inland Taipan genellikle sabahın erken saatlerinde veya akşam serinliğinde ava çıkar. Bu zaman dilimleri, avının en aktif olduğu anlardır. Onun ana besin kaynağı, bölgede bolca bulunan küçük kemirgenlerdir, özellikle long-haired rat olarak bilinen tür. Fakat Inland Taipan, avına saldırmadan önce onu uzun süre izler ve takip eder. Hedefin dikkatini çekmeden birkaç santim yakınına kadar sokulabilir. Sonra inanılmaz bir hızla 0.13 saniyeden kısa sürede öne atılarak birden fazla kez ısırır. Saldırısı genellikle çoklu ısırık şeklindedir. Çünkü her bir ısırık, zehri vücuda daha fazla yayar. İşin şaşırtıcı kısmı şudur: av, çoğu zaman ne olduğunu bile anlamadan ölmüştür. Taipan, avını hemen yemez. Onun bir özelliği de sabırlı olmasıdır. Avı tamamen etkisiz hale geldikten sonra, baştan başlayarak yutar. Yutma işlemi sırasında çene kemiklerini oynatabilir. Bu esneklik, normalden büyük bir avı da kolayca yutmasını sağlar. Her avlanma sonrası birkaç gün, bazen bir hafta boyunca tekrar avlanmaz. Yani doğa, bu yaratığı sadece öldürmek için değil, hayatta kalmak için ölümcül kılmıştır. Tahmin edebileceğiniz gibi, Inland Taipan hakkında bilgi sahibi olmak çok zordur. Çünkü bu yılan insanlardan uzak durur. Avustralya'da yaşayan birçok insan, hayatı boyunca bir tane bile Inland Taipan görmemiştir. Onu yakından tanıyan nadir kişiler ise yılan bilimciler ve belgeselciler. Bu kişiler özel koruyucu kıyafetler giyerek, bu nadir canlıyı gözlemleyebilmek için haftalarca çölde kamp yapar. Şimdiye kadar Inland Taipan ısırığıyla hayatını kaybeden doğrudan bir vaka kaydedilmemiştir. Çünkü bu yılan sadece tehdit edildiğinde, çaresiz kaldığında saldırır. Ayrıca Avustralya'da yılan ısırmalarına karşı geliştirilen etkili panzehirler sayesinde olası vakalarda müdahale şansı da vardır. Yani bu hayvan, insanların düşmanı değil, doğanın ihtişamlı bir yaratığıdır.
Ve biz insanlar, ona saygı duymayı öğrenmeliyiz. Inland Taipan'in halk arasında belalı bir ünü vardır. Bu ün büyük ölçüde bilgi eksikliğinden ve abartılı söylentilerden kaynaklanır. Bazı yerel hikayelerde bu yılanın devasa boyutlara ulaştığı, insanlara kasıtlı saldırdığı anlatılır. Oysa bilimsel veriler aksini söylüyor, Inland Taipan, kaçınma davranışı yüksek olan bir türdür. Üstelik diğer bazı yılanlar gibi tıslamaz, uyarı vermez. Onun sessizliği, bazen insanları daha çok korkutur. Ama gerçek şu ki, doğru bilgi korkunun en iyi ilacıdır. Ve bu yılan, korkulacak değil, hayran olunacak bir türdür. Inland Taipan, doğanın bize sunduğu muazzam bir paradokstur. En güçlü olmak, her zaman en saldırgan olmak anlamına gelmez. Bu yılan bize doğanın nasıl incelikle çalıştığını gösteriyor. Zehriyle değil, uyumuyla büyülüyor. Ve gösteriyor ki, tehlike bazen en sessiz yerde saklanır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.